Merhaba canlarım benim. Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcunu yorumlayacağım. Dileğinizi tutun. Evet. Şöyle bir bakıyorum. Canlarım benim, siz bir gözyaşı dökmüşsünüz. Böyle sanki içinize akıtmışsınız gözyaşınızı. İçinde bakın burada kocaman çıkmış bir L harfi var. Sanki siz böyle bir düşmanınızın farkındasınız. Siz onun üstesinden geleceksiniz. Üstünde çıkmışsınız bakın. Sizin karşınızda hafif uzun saçlı, böyle sanki sürekli saçına böyle bir şeyler takan bir bayan. O da duruyor burada. Sizin bu düşmanı fark etmenizi sağlayacak canlarım benim. Ama bakın burada sizin düşmanınızı besleyen bir kişi var. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Bu kişi yuvarlak yüzlü, sanki bir erkek. Altında böyle sizi sıkıntıya sokacak birçok konu var bu kişinin altında. Siz buna çok dikkat etmeniz lazım. Düşmanınızı besleyen bir kişi çünkü bu. Ama siz bunun farkına varacaksınız. Bu hafif kısa boylu bir bayan. Böyle çok açık giyinmiyor. Böyle burnu hafif sivri. Gözleri içe çökük bir bayan bu. Sizin için çok çaba gösteriyor. Siz bunu farkına varacaksınız. Evet. Böyle elinizi açmışsınız. Karşıdaki insana sanki böyle muhabbetiniz bozulan bir insana siz bir şeyler sunuyorsunuz. Maddi bir şeyler olabilir. Çünkü burada bir fil çıkmış. Ayrıldığınız sevgiliniz olabilir veya kavga ettiğiniz eşiniz olabilir. Siz buna maddi anlamda bir hediye alacaksınız ve bunun karşısında bu kişi hayır diyemeyecek. Ve evli olan canlarım, altta bir bebek figürü çıkmış, bebek bekleyenler. Böyle eşinizle aradaki samimiyeti tekrar kurarsanız, kavgaları bitirirseniz müjdeli bir haber alacaksınız. Belki bu bir bebek haberi olabilir. Sanki çok istiyorsunuz siz bu bebeği. Çok büyük çıkmış çünkü.
Veya bir güzel haber almak istiyorsunuzdur. Sıkıntılarınız böyle içinizde, çok fazla sıkıntıları içinizde biriktiriyorsunuz. Maddi anlamda da biraz sıkıntıya düşmüşsünüz, finansal anlamda. Tabii şu anda bazı kişiler çalışamıyor. İşleri yolunda gitmiyor. Ama siz büyük birinin desteğini alacaksınız. Böyle kilolu, göbekli bir bayanın desteğini alacaksınız. Küçük bunun bir oğlu var veya hani böyle yanında bir oğlan çocuğu yüzü çıkmış. Böyle gözlüklü, yuvarlak gözlük kullanan bir oğlan çocuğu çıkmış burada. Bundan siz büyük bir destek göreceksiniz maddi anlamda da. Evet. Böyle içinde F harfi olan birisi böyle hani çevrenizdeki insanlara karşı sizi aşırı derecede böyle dolduruyor. Siz çevredeki insanları görmüyorsunuz. Çevrenizdeki insanları ne kadar kırdığınızı görmüyorsunuz. Ama aslında kırıyorsunuz bu kişi yüzünden. İsminde veya soy isminde F harfi olan birisi. Bakın. Burada da çıkmış zaten. Ama siz bunun farkına varacaksınız. Burada bir yılan çıkmış. O kadar böyle biraz sanki düşmanınız hafif kilolu birisi. Çünkü siz bunun üstesinden geleceksiniz. Elinizi başının üstüne koymuşsunuz bu yılanın, çünkü burada var zaten. Böyle göstereyim, burada çok. <clears throat> Burada bir kişi sizi çok takip ediyor canlarım. Şöyle bu şey internet yolundan da olabilir, iş yerinden de olabilir. Hani böyle gözü sizin üzerinizde tamamen. Ha siz ben evliyim diyebiliyorsanız ilişki bazında da olmayabilir. Bu kıskançlık anlamında da olabilir. Ama bekar koç burçları için bu sanki güzel bir muhabbet. Tüm göz böyle üzerinizde bir kişi tarafından her yerden takip ediliyorsunuz.
Size uzaktan bir misafir gelecek. Böyle kalabalık bir misafir sizin hanenize geliyor. Bu sizin çok beklediğiniz bir misafir olacak. Sanki böyle bekar koç burçları için böyle bir tanışma, böyle bir sanki bayrağı elinize almışsınız. Sonunda istediğiniz bir şey oluyor. Bu misafirler sayesinde böyle bunun tamamen farkına varacaksınız. Evet, burada bir zafer kazanıyorsunuz canlarım. Bakın burada bir bayrak çıkmış. Zafer kazanıyorsunuz. Çok güzel bir böyle muhabbet olacak bu misafirlerle alakalı da. Canlarım benim, burada bu kadar. Şimdi tabağınıza geçeceğim. Dileğinizi tutun. Güzel enerjinizi gönderin. Ben size buradan güzel enerjimi gönderiyorum. Evet. Bakın canlarım, burada bir tane fare çıkmış. Sizin böyle hane içine girmeye çalışan böyle bir erkek var. Sizin sürekli karşınıza çıkıyor. Siz bu erkeğe dikkat etmeniz lazım. Kısa boylu bir erkek. Zayıf, cılız birisi. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu iki kişi, bakın bu size koşarak geliyor. Sanki böyle sizin beklediğiniz birisi ama buna inanmayın. Hani bunun arkasında bir kadın var. Sizden gizli iş çeviren böyle bir erkek bu. Sanki böyle ilişkinizde bazı şeyleri sorgulamanız gerekecek. Böyle aldatma mı desem, hani tam aldatma da demek istemiyorum şu anda. Hani kötü enerji göndermek istemiyorum size de. Ama bir kadın bunu resmen kıstırmış köşeye. Bunu siz çok yakında öğreneceksiniz. Çok yakın. O kadar yakın ki. Bakın burada o kadar yakın ki buna dikkat edin. Bazı şeyleri farklı pencereden bakmaya çalışın canlarım benim. Evet. Kafanız çok karışık. Maddi manevi yine sıkıntılarınız çıkmış. Sanki böyle kendi çapınızda böyle maddi anlamda gücünüz yeteceği kadar bir şey almak istiyorsunuz kendinize. Bu bir araba gibi çıkmış. Araba almak isteyeceksiniz veya istiyorsunuzdur. Canlarım benim, size çok yakında böyle içinde Y harfi olan bir kişiden yardım gelecek ve siz bu araba mı, motor mu artık bir taşıt ama bu ne almak istiyorsanız buna yardımcı olacak. İsminde veya soy isminde Y olan bir kişi. Bu sizin hani böyle düşmanınız gibi gözüküyor ama aslında dost. Büyük böyle kısmetiniz var. Büyük bir balık çıkmış. Böyle renkli kişiliği olan bir kişi sayesinde sizin önünüze büyük bir kısmet var. Büyük bir kısmet geliyor. Evet, böyle sanki bir şeyde çok üstelemişsiniz. Hane içinde galiba annenize mi babanıza mı böyle bir konuda çok diretmişsiniz. Ama bu direttiğiniz şeyden siz de sanki pişman olmuş gibisiniz biraz daha. Böyle babanızla ortak bir şeye varacaksınız sonunda. Ortak bir karara varacaksınız. Ve bunun haberini yayacaksınız. Sanki böyle bu bir yer alma gibi veya böyle bir hani yere gitme gibi çıkmış. Böyle o kadar herkese haber yayacaksınız ki herkes çok şaşırıyor. Siz bunu nasıl başardınız diye. Çevrenizdeki insanlar sizi parmakla gösterecek. Bakın burada güzel bir bayan çıkmış. Böyle dudakları hafif dolgun, gözleri iri. Böyle saçını tepeden topluyor sürekli. İnce belli bir bayan bu. Sanki böyle bekarlar için böyle hani diledikleri bir eş figürü gibi, böyle muratları gibi çıkmış. Çok güzel, iri göğüslü hafif bir bayan bu. Çok yakında siz bununla bir karşılaşacaksınız. Böyle bir yola gireceksiniz bu kişiyle. O kadar güzel bir bayan ki şu an ben bile hayran kaldım. Çok güzel çıkmış burada çünkü. İnşallah hayırlısı olur. Allah ne muradınız varsa verir canlarım benim. Sizin böyle kafanızda bir yere gitme planınız var. Siz bu yere gidiyorsunuz. Önünüz hep aydınlık. Sanki yakınınızdan birisiyle gideceksiniz. Önünüz çok açık canlarım benim. Evet, tabağınız da çok güzel çıktı. Tabii biraz hani şeyler de oldu. Hani kötü enerjiler de var. Dikkat etmeniz gereken şeyleri sizlere söyledim zaten. Önümüz bayram canlarım benim. Ailenizle mutlu bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Sizleri çok öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.